Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Fatma Hanım bu arada.
Hoş bulduk canım.
İsimleriniz nedir arkadaşlar?
Ben Fatma, Sivaslıyım, İzmir'den geliyorum.
Memnun oldum Fatma Hanım. Ben Hatice, Manisa Akhisarlıyım.
Merhaba, teşekkür ederim.
Akhisar'dan geliyorum.
Memnun oldum hepinize.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Çok incesiniz. Sizler de hoş geldiniz evimize, programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Kız öyle mi?
Saçlarınız çok yakışmış. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi. Gelinimiz nasıl? Arzugül.
İyiyim.
Nasıl geçti mutfak?
Çok güzel. 10 dakikadan önce bitirdim. 2 kere çorba yaptım.
2 kere çorba yaptım ve 10 dakika evvel bitirdin.
Evet, mutfak falan hepsi tertemiz.
Evet.
Bravo, bravo.
Erkeğin bitirmişsiniz ama eksikler fazla.
Hangisi eksik?
Ne gibi?
Erken bitireceğinize keşke son bir kez masayı kontrol etseydiniz.
Ne eksik? Hangisi eksik mesela?
Aa masa. Aa ne güzel masa.
Önce Zuhal Hanım'ın tatlı kaşığı eksik.
Evet, tamam bir.
Evet.
Bunlar yedeklerimizde.
Nasıl? Bu kadar şeyin hengamenin içinde nasıl gördünüz benim tatlı kaşığı?
Tatlım muhallebi
Evet,
Ben fark.
olduğu için çatal koymadım.
gördük.
Evet, ikinci servislerimiz yok.
Hangi servis?
Yedekler mi?
Evet,
Yani yok.
Yedekleri bile koyduk.
Yedek koymadım.
Sadece kaşık.
Yedek koymadım, istediğinizde getireceğim. Çünkü onu da hoş bulmuyorum ben yedeği.
Hayır.
Hoş bulmuyorsun yedeği.
Evet, yedek
Çatalımız yok, tatlı
Yani
tatlı
çatalımız.
tatlı muhallebi olduğu için çatalla yenmediği için tatlı kaşığı koydum.
çatalımız yok.
Benim tatlı kaşığım nerede gerçekten?
Sizinkini unutmuşum.
evet.
Benimkini unutmuşsun. Peki. Herhalde sizler sofrayı incelediniz ama önce sizlerle biz bir tanışalım. Ben bir tanışayım.
Evet.
Ama öncelikle kızımıza vereyim çorbasını. Şu ikinci kez pişen ne çorbasıydı? Kremalı mantar.
Kremalı mantar çorbası.
Bakalım nasıl olmuş. Ondan evvel buyursunlar siz kendinizi.
Ben Elif Hanım, evet.
Elif Hanım, sizler efendim.
Fatma.
Elif Hanım, Fatma Hanım, Hatice Hanım,
Hatice.
Suzan.
Suzan Hanım. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Çok memnun oldum.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ben Zuhal Topal.
Zor, işim çok zor. Çok zorlar, şimdiden başladılar. Muhallebi tatlım, çatal nerede falan. Bakalım kendi gelinlerini göreceğiz. Ben daha 20 yaşındayım.
Yani keşke daha o kadar erken bitirip de bitirdim diyeceğine hani son tur bir masasını dolaşsaydı ya da kayınvalidesi görüp uyarsaydı.
Sofrayı nasıl buldunuz bu arada?
Ah, eksikler var.
Ben mumları çok büyük buldum.
Büyük.
Evet.
Evet.
Ha.
Çok yüksek yani.
Yani biraz düğün salonu masası gibi olmuş.
Teknik ekibimiz nasıl buldular acaba? Ya özür dileyerek.
Biz onları göresel olarak koyduk ama dedik yemek yerken kaldırırız diye düşündük.
Ha, şimdi tam zamanı.
Biz öyle
Öyle diyorsun.
Yemekler de geldi.
düşündük. Öyle düşündük.
Teşekkürler.
Daha önce koymasaydınız.
Hayır, kaldırırız diye düşündük.
İyi.
Hani yemek yerken kaldırırız dedik.
Evet, teknik olarak bizi engellediği için aldıracağız.
Aynen.
Sen çorbalarını getir, sonra öndeki mumu sana zahmet alırsın.
Tamam.
Engelli ya
Ben
Keşke daha
çekimde.
çok takıntılıyım.
küçük, hiç kaldırmayacağınız bir şey koysaydınız.
Şu tüylere çok takılıyorum.
Efendim neyleri?
Şu tüylü şeylere çok takılıyorum. Masa.
Runner'ın, aa ne güzel, bir kere daha bir gelinimizin böyle tüylü müylü.
Kızımız onu özel diktirdi masamıza göre.
Evet. Ama keşke olmasaymış.
Niye?
Ama böyle şeyleri benim gelinim çok seviyor. Böyle Tüy
Ne bileyim, yemek yerken
Yalnız ne kadar şey
falan.
uçuşuyor bunlar.
şaşalı her şey, baksanıza tabaklar.
Evet, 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 güzel.
Beğenmediniz mi? Hoşunuza gitmedi mi?
Sizin herhalde tabaklar değil mi?
Evet, evet biz evden getirdik tabaklarımızı.
Evet, bizim böyle tabaklarımız yok.
Evet, güzel.
Evden getirdik.
Biz böyle tabaklar alacak gücümüz yok. Ne güzelmiş tabakların falan.
Teşekkür ederim.
Siz beğendiniz mi Elif Hanım?
Beğendim tabaklar.
Evet. Teşekkür ederim.
Gösterişli bir sofra bence hoş.
Çok gösterişli. Çiçek güzel.
Çiçek güzel, evet.
Teşekkür ederim.
Hoş.
Aynen, çiçek güzel.
Ama hoş bak şurada mesela bu Amerikan servisleri, servis peçeteleri runner gibi
Evet.
Çok abartılı gördüm ben.
uzun uzun devamlılığı var. Abartılı.
Evet.
Niye ama bu bir televizyon programı?
Yok, abartılı değil bence.
Yani engel. Ben sevmedim.
Kağıt peçeteleri yok.
Ha.
Evet. Onu unuttuk.
Kağıt peçeteleri.
Onu unuttuk. Marketten almayı unuttuk. Hani isterseniz verebiliriz dedik.
Masanızda var.
Verebiliriz değil
Alırız vallahi, iyi olur.
Heh, aynen.
mecburen. Evet, iyi olur.
Şu mumu alabilir misin?
Şunu.
Öndekini.
Masa düzenini çok abartılı buldum. Yani çok da güzel değildi.
O tüylere biraz ben takıldım. Ne bileyim, o sanki bana uçuşuyor gibilerinde gelecek bana şey. Tüy gördüm mü bir kere böyle bir tuhaf oluyorum. Tüy de gördüm, daha çok kafa gitti.
Saçını ben diyecektim. Toplasaydı.
Aynen ben dedim topla kızım dedim ama.
Bence toplasın.
Toplasaydı daha iyi olurdu.
Hayır, yemek yaparken
Tabii.
Aslında toplamıştı, ben
mutfağa girmeden önce
Yemek
açtırdım.
toplayacaktı.
yaparken toplamış, topladın.
Yok, yemek yaparken topluydu.
Tamam.
Ha şimdi de yani servis yap.
Mutfağımıza falan bakmak isterseniz bakabilirsiniz.
Servis yapıldığı için.
Servis yapıyor ama sonuçta.
Ben peçete rica edebilir miyim?
Tabii.
Peçeteliği sizden.
Eğer izniniz olursa bağlasın.
Peçeteliği alayım. Yoracağım sizi, kusura bakmayın. Şu kağıt peçeteleri lütfen gelinlerinize söyleyin. Şimdi bir de biliyorsunuz daha dikkatli olmalıyız. Masaya da olursa sen unutmuşsun.
Evet.
Ama hanımlar unutmuyorlar işte böyle detayları.
Bak böyle koymuş.
Aynen.
Bir de senden ricamız servis yaparken saçlarını toplayabilir misin?
Tamam.
Çünkü çok uzun saçların ister istemez yemeğin içine girer.
Aynen.
Eğiliyorsun, kalkıyorsun, dökülür mökülür, istenmeyen şeylere, görüntülere sebep olmayalım. Evet, afiyet olsun hanımlar, buyursunlar.
Kendisinden düşünecekti. Burası bir yemek programı. Saçının açıklığı dökülür, değer, yemeğe batar. Çok da uzun, kısa olsa belki derim. Ama çok uzun saç da öyle olmaz.
Kayınvalidesinin uyarması lazım. Kendi de düşünmesi lazımdı yani. Saçı açık olmaz yemek servisi.
Bakalım hanımlar içsinler haftanın ilk çorbasını. Kremalı mantar çorbasıyla başlıyoruz. Çok beğendiniz Suzan Hanım.
Bana evet tuzlu.
Tuzlu.
Ha onda deyince
Biraz sulu.
Sulu.
Sulu olmuş biraz.
Yok, tuzlu da değil aslında.
Tuzlu. Evet, tuzlu tuzlu.
Suzan Hanım'a tuzlu gel.
Tuzlu geldi, evet. Çok tuzlu.
Kıvamınla ilgili bir şey diyordunuz sanırım tam.
Kıvamı biraz sulu.
Sulu.
Bir tık daha koyu olabilirdi.
Bir tık daha kullanmadım.
Evet.
Mantarlar nasıl içinde? Dağılımı, pişimi mantarların?
Mantarları çok az,
Mantarların
Az.
soğanları çok büyük olmuş.
az, evet.
Yani böyle gösterişli bir çorba olamaz.
Anladım.
İçindeki mantardan çok soğanı göstermiş.
Soğan az. Şimdi ben
Evet.
Soğanları çok iri olmuş.
İri doğramışsın biraz, evet.
evet. Şimdi bu
Hani çok,
Mantardan daha iri olmuş. Soğan kendini
mantardan daha iri olmuş.
evet.
göstermiş.
Bakayım nerede?
Aslında mantarım daha büyük soğanda.
Hayır, ben hiç soğan göremiyorum.
Ben de göremiyorum vallahi.
Ben hiç soğan göremiyorum.
Çok gördüm.
Soğanlar size mi geldi acaba?
Bende mantar var daha ziyade.
Aynen, ben soğan göremiyorum çünkü.
Soğan var ama yani öyle rahatsız edici.
Yani soğanım çok küçük, mantarlarım çok büyük.
Zuhal Hanım soğan.
Şöyle yani şöyle.
Aynen ben de öyle seçince ben de bakayım ben de.
Ha, bende yok da size denk geldi herhalde.
Arada arada.
Arada olabilir.
Yok kızım, soğan yok ama.
Arada soğan kaçmış.
Hani hepsini simetrik yapma şansım yok.
Evet, aynen.
Tadı nasıl sizin tabak?
Bende de hiç soğan yok.
Tadı biraz tuzlu.
Hı hı.
Tuzlu.
Evet.
Lezzeti?
Lezzeti güzel.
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 Afiyet olsun.
Siz beğendiniz mi Elif Hanım lezzetini?
Güzel lezzeti.
Kıvamı için bana ne diyebilirsiniz?
Da biraz daha sulu.
Suzan Hanım sulu buldu. Öyle mi?
Birazcık, birazcık koyu olsa daha güzel olur.
Birazcık.
Güzel.
Yerinde inceleme yapıyor.
Ama bu arada çorbayı ikinci kez pişirdiği için
Mantarlarımız da biraz
Evet, mantarı biraz diri kalmış.
Ben anlamam.
diri. Mantarımız da biraz diri.
olabilir.
Diri.
Hı hı.
O mantar suyunu çekene kadar pişti.
Ben anlamam.
Hani imkansız ama
Biraz kıtır kalmış.
İmkansız bir şeyden mi bahsediyorlar şu an?
yani suyu çekti. Suyunu verdi, suyunu çekti. Bayağı bir şey yaptım. Sonra unla bir kavurdum.
Önce bir verdi, sonra bir çekti. Bununla da kavurdum.
Unla da kavurdum. Ondan sonra bu suyun içine kaynadı tekrardan.
Evet.
Kremayı koydum. Kremayla da birlikte kaynadı.
Hı hı.
Hani bana çiğ haklısınız olabilir.
Ama biraz diri.
Soğanı mantardan da çok diri.
<laughs> Fatma Hanım soğanlar hep size gelmiş.
Evet.
Evet.
Bak.
Bende de bolca var.
Var var.
Siz beğendiniz mi?
Soğan da küçük bir soğan kullandım.
Ben de biraz tuzlu buldum.
Aynen.
Bir de mantarları ve soğanları ağzıma geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.